Yavşak kime denir? Yavşakın TDK kelime anlamlarından ilki bit yavrusudur. Her ne kadar birazdan anlatacağım kişi ve kişiler içinde bit yavrusu tabiri karakterlerine cuk oturuyor olsa da biz yavşak ifadesinin daha çok geveze, yılışık kimse anlamları üzerinde duracağız. Yılışıkın TDK anlamına baktığımızda ise yapmacık davranışlarla hoş görünmeye çalışan demekmiş. Bu tanıma göre etrafımız yılışık yani yavşak kaynıyor diyebilir miyiz? Kesinlikle. Yapmacık davranışlarla hoş görünmeye çalışmak ifadesi sizce de yalakalığı çağrıştırmıyor mu? Evet, yalakalık ve yavşaklık tek yumurta ikizidirler aslında. Mikroskobik mertebedeki nüanslar dışında hemen hemen aynı kavramlardır. Yavşak kendisi gibi görünmek istemez. Çünkü kendisinde yanlış bir şeyler vardır. Ya da yanlış falan yoktur da kayda değer bir şey yoktur. Boştur ve kimse boşluğa, hiçliğe adım atmayı tercih etmez. Gerçi insanların çoğu da yine kendisi gibi görünmekten çekinir. Sevilme, beğenilme, onaylanma arzusu maskelere, rol yapmaya iter insanları. Estetik, makyaj, giyim, kuşam vesaire maske örneklerinden bazılarıdır. Ve az ya da çok herkes rol yapar. Toplumsal hayatın içindeki bazı mecburiyetler kendi gibi görünmeyi bir miktar engelleyebilir. Ama dediğim gibi bir miktar. Yalakalık ve yavşaklık hususlarında becerikli insanların siyaset, ticaret, kariyer, aşk meşk mevzularında başarılarını üst düzeye taşımaları kaçınılmazdır. Çünkü toplum yavşaklığı girişkenlik ve özgüven olarak değerlendirmekte, böyle davranmayanları pısırık, kendine güveni olmayan, beceriksiz, işe yaramaz vesaire olarak yaftalamaktadır. Yavşaklığa örnekler verelim. Yavşak 1. Bu yavşağımızın nişanlısı, sevgilisi falan var ya da evli, yani ciddi bir ilişki içinde ama ne hikmetse herhangi bir bağlılığı yokmuşçasına rahatlık, flörtözlük, gevşeklik, yavşaklık içinde her daim. Kendi hemcinsinden ziyade karşı cinsle sosyalleşme peşinde olan yavşağımız, etrafa ne kadar ilgi odağı bir playboy olduğunu kanıtlamak istercesine karı kızla çepeçevre bir görüntü, bir izlenim vermeye çalışır. Çok konuşur, gevezelik yapar, espriler yapar kendince. Herkesin göreceği ortamlarda karşı cinse el şakaları, sarılma, dokunma girişimleri falan. İlk kez mesaj gönderdiği kişiye "Naber kız" diyecek kadar samimidir. Evet, samimi bir giriş yapmalı ki karşı tarafla diyalog aynı samimiyet ve cıvıklıkla devam edebilsin. Üstelik bu ilk mesaj olayında sevgilime, karıma veya nişanlıma hediye alacağım, bana fikir verir misin?
Tarzı bir masumiyet kisvesiyle avına yaklaşan yavşağımız, samimiyet arttıkça yılışıklığının dozunu daha da artırır. Yavşak 2. Bu yavşağımız, sırf parası, lüks arabası, maddi imkanı var diye bazı insanlara daha yakındır, daha sıcaktır, daha verecek gibidir. Buradaki vermek tabirini ister cinsellik olarak alın, ister sevgililik, evlilik, arkadaşlık vesaire. Genelde bu tipler her ne kadar flörtöz davransalar da gösterip de vermeyenler kategorisindedirler. Bu tip yavşaklar karşı tarafı parmağında oynatır, gezer tozar, arabasına biner, yemek ısmarlatır, hediyeler aldırtır, kemiğini, iliğini, ruhunu somura somura emip kurutur. Bizim enayi de yavşağın bir gün kendisine verebilme ihtimalinin hayali ve motivasyonu ile yanıp tutuştuğundan bu sömürü sonsuza dek sürebilir. Aslına bakarsanız kimi zaman da bu örnekte çift taraflı bir yavşaklık söz konusu olabilir. Yani parası olan taraf da maddi imkanlarını kullanarak karşı tarafın flörtünü, cinselliğini elde etmeye çalışır. Yani karşılıklı bir yavşama, yavşaklık söz konusudur ve biz bu duruma yavşaklık piştisi deriz. Yavşak örneklerini yavşak 3, yavşak 4, 10, 100, 1000, 500 diye neredeyse sonsuza dek çoğaltmamız mümkün. Ama vaktimi ve kalemimi daha fazla yavşaklar uğruna tüketecek değilim. Azıcık gözünüzü açın ve görün artık etrafınızdaki yavşakları, kanmayın, kandırılmayın ama hepsinden önemlisi yavşakla yavşak olmayın.